Şebnem'in şahane hayatından bildiriyorum. Bizimkiler şahane hayat bozulmasın diye yarım saat sarı kafayla anlaşmaya çalıştılar. Birine uysa diğerine uymadı. Biri anlaşsa diğeri olmaz dedi derken en sonunda kamerayı çözdü akıllı bıdık Camgöz. Ama bu sefer de kameranın nereye kaydettiğini bulmaya çalışmak için dağıldılar. Pimpon tam bulmuştu ki Seda ile çocuklar işi bozdu. Sarı kafa kaçıverdi ellerinden. Durdu mu? Durmadı. Gitti görüntüleri Ayso'ya gösterdi. İşte dananın kuyruğu burada koptu. Enişteci Dido ellerinden kaçınca bunlar da toparlanıp başlarına iş açıp açmadığını öğrenmeye çalıştılar. Biri Bay Bıyık'ın yanına gitti, diğeri Yılmaz'a. Ama olay ilk önce Pimpon'un başına patladı. Ayso kendini vuracaktı ki son anda yetişti. Ayso'yu kurtardı kurtarmasına ama kendini affettiremedi. Şebo'yla Camgöz'ün evlendiğini bu kadar olay arasında unuttuk ama Manje tayfası unutmamış. Şebo yeni evliliğini Ayso'nun her şeyi öğrendiği haberini alarak kutladı. Ayso ile ikinci yüzleşen Mavi Göz oldu. Onlarınki tahmin edeceğiniz üzere ağır geçti. En sonunda yakışıklının mezarını görmek istediğini söyledi Ayso. Vallahi o an dedim ki yandın oğlum Mavi Göz. Ben ne yapayım işte, yine Şebo'ya olacakların haberini verip uyardım ama felaket tellalı ilan edildim. Ertesi sabah Ayso oğlunun mezarının nerede olduğunu öğrendi. Hiç kolay olmadı, hiç. Üstüne Şebo da karşısına çıkınca en ağır yüzleşmeyi onunla yaşadı. Bana biraz günah keçisi ilan edildi gibi geldi gerçi ama... Yılmaz enişteci Dido'nun ifadesini almak için otele geldiğinde Bay Bıyık'ın da onun ağzından bir şeyler öğrenmeye çalıştığını fark etti ama olaya el koydu. Bay Bıyık olaylardan hala habersiz. Dido polise yakışıklıyı kimse öldürmedi diye ifade verirken aynı anda Ayso da Bay Bıyık'tan oğullarının öldürüldüğünü sakladı. O öğrenirse mavi gözü de kaybetmekten korktu. Pimpon bu sefer eniştecinin işini bitirmek için eve döndü ama Şebo sonunda yakaladı. Olan biteni Ahmet de öğrendi. Mavi gözü hemen ele verme taraftarıydı ama cam gözün ilerisi için bir planı var galiba.
Mavi Göz bu sefer Dido'yu affetmeyecek. Temelli evden kovacak dedik ama Ayso derhal kendi planını devreye soktu. Bizim Şebo'yla Camgöz evlerinde mutlu mesut fingir derken Ayso'nun aklında ne tilkiler geziyordu. Şebo da boş durmadı. Dido'nun Manje'de bir ajanı olduğunu anladı. Onu bulmak için kolları sıvadı. Enişteci Ayso ve Dido ile bir takım evraklar imzaladı. Şebo ile Pimpon Manje'de kafa kafaya vermiş otururken siyah laleler teşrif etti. Bunun üzerine durur mu Şebo? Hemen gelen adrese, yani Dido'ya koştu. Pimpon da arkasından. Onlar koştular, biz de imzalanan evrakların ne olduğunu öğrendik. Meğer Mavi Göz enişteciye nikahı basmış. Bakalım ne yapacak Şeboskas? Ben Niyazi. Anlatacağım da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.